Hepinize merhabalar arkadaşlar. Söz verdiğimiz gibi 2021 yılının MSI'nin en kısa maçının analizini yapmış olacağız. Damwon var burada. Damwon ve Pentanet. Şimdi Damwon'u zaten analiz etmek hoşumuza da gidecektir. Çünkü hepimizin bildiği bir takım aslında. Ve pazar günü, bakın unutmayın, tekrar tekrar söylüyorum. Pazar günü arkadaşlar dünyanın en uzun maçı ve en çok, bakın dünya tarihindeki en çok farm yapılan oyunun analizini yapacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşınıza, akrabanıza, annenize, babanıza, herkese söyleyin ekran başına. Şimdi hemen geldik seçim yasaklamaya. Lucian, Renekton, Sylas yasaklanmış. Sağ tarafta Morgana, Varus ve Thresh yasaklamaları yapılmış. Morgana orman bayağı bir güçlüydü bu dönemde, bu MSI'da, hatırlar mısınız bilmiyorum. Şimdi Lee Sin ilk tercih yapılmış. Lee Sin o dönemde hatırlıyorsunuz tekrardan Lee Sin bayağı bir flex'ti. Hemen Udyr'la Kai'Sa seçilmiş. Udyr Morgana'nın olmadığı yerde güçlü bir tercihti. Udyr'a karşı hemen gitmişler. Rumble ve Gnar seçimi gelmiş. Rumble'da zaten Rumble, Udyr, Morgana bu üç oynanıyordu genelde. Gnar seçimi gelmiş. Gnar'a karşı hemen bir Jayce gelmiş. İkinci seçim yasaklama ekrana gidilmiş. Senna ve Samira yasaklanıp Nautilus kör seçim alınmış. Çünkü Leona yasaklı, Nocturne da yasak. Nautilus'a karşı bakalım ne geliyor? Xayah geliyor. Yanına da Alistar tercihi yapılmış. Bakalım burada orta koridora ne tercih yapılacak? Lee Sin'in orta koridor olduğu şu an belli oldu. Gerçi Lee Sin'in orta koridor olduğu bayağı belliydi de hani bu tarz durumlarda böyle çok ufak çok ufak Rumble böyle orta koridorda olabilir. Onu da unutmayalım ama inanılmaz ufak yani. Onu da hatırlatalım. Zoe tercihi burada gelecek. Şimdi burada Zoe Lee Sin'e karşı çok iyi bir tercih mi? Hayır, çok iyi bir tercih değil tabii ki. Ama Zoe ve Jayce gerçekten hani Zoe Jayce pokluyor. Engage'leri var Nautilus'tan, tankları var Udyr'dan, Kai'Sa tamamlayabiliyor falan. Gayet güzel bir kompozisyonları oldu Damwon'un. Bence sol tarafında kötü değil ama sağ tarafın kompozisyonu daha böyle solid gibi duruyor. Sol tarafta tek engage Alistar. Hemen geçelim maça. Şimdi şunu söylemiştim. Sol tarafın tek savaş başlatma mekaniği Alistar. Şimdi Alistar'dan herhangi bir şekilde savaş başlatamazsa Alistar. Şimdi Lee Sin ve Gnar genelde ikincil savaş başlatma mekanikleri. Hani böyle bir savaş başlamışken yandan girerse Gnar ve Lee Sin genelde daha efektif oluyor. Tabii ki başlatamazlar mı? Gnar güzel bir yere ışından atarsa, Lee Sin güzel bir yerden gelirse tabii ki Lee Sin'le Gnar da savaş başlatabilir. Bu arada Alistar da o tarz bir savaş başlatma mekaniği olarak o da tam anlamıyla yeterli değil baktığınız zaman. Neden değil? Bir Nautilus değil, bir Leona değil. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bu arada Rumble'ın karşı ormana girdiğini şu an öğrendiler ve Kai'Sa ve Nautilus direkt Rumble'a doğru hareketlenmeye başladı. Zoe de o tarafa doğru gidiyor ve Rumble'a orada mavisini aldırmıyorlar. Şimdi Rumble'ın alt koridorda olduğunu bilen Jayce ne yapıyor? Bu sefer Gnar'ın üstüne atlıyor. Şimdi Arkadaşlar dünyada şöyle bir mantık vardır. Bir koridor bir koridoru genelde yeniyordur, tamam mı? Mesela Jayce Gnar'ı erken oyunda yeniyor. Ama ormancı baskını sıkıntı yaratıyor Jayce'e diyelim. Jayce ormancıyı bir yerde görürse eğer koridorunu çok rahat oynayabilir ve atıyorum 3 ezecekse 5 ezebilir. Aslında az önce Jayce'de onu gördük. Ne yaptı? Direkt o Rumble'ın alt koridorda olduğunu bildiği zaman direkt rakibinin üstüne atladı. Bunlar ormancının nerede olduğunu bilmeden kolay kolay yapılacak şeyler değil. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi Rumble bayağı bir geri düştü. Rumble daha ikinci kampını alıyor oyundaki. Bakın ikinci kampını alıyor. Udyr oyunu bitirdi. Bak Gromp'u aldı, her şeyi aldı, kırmızısını aldı. O kurtların yarısını aldı galiba. Yani şu an 1, 2, 3, 4, 5 kamp almış. Yani bayağı bir fazla kurtları da bıraktı. Şimdi bir de kendi mavisi de, mavi tarafı da duruyor. Scuttle da alacak. Mesela Yampiri yengeci de aldı. Bayağı bir sıkıntı şu an. Üst koridordaki Yampiri yengeci de zaten alacaktır. Neden? Zoe'nin ittirme gücü var. Bakın şu an aslında Showmaker'ın yaptığı şey çok önemli bir şey. Showmaker ne yaptı? Gitti totem attı oraya. Oradan gösterdi. Scuttle'ın orada olduğunu şu an damwon tarafı biliyor. Onu gidip Jayce böyle darlayabilir. Orası da ayrı konu. Bu arada Lee Sin o dönem ne OP'di ya. E yeteneği falan inanılmaz kolay ittiriyordu koridoru falan. Gerçekten çok güçlüydü. Ben şunu anlamadım. Şu an damwon tarafı fark ettiniz mi bilmiyorum. Üst koridordaki Yampiri yengeci bıraktı. Şimdi Yampiri yengeci bırakmaları neye sebep oluyor? Atıyorum Jayce baskınlığını biraz azaltmak zorunda kalacaktır. Aynen tıpkı gördüğünüz gibi. Aynı zamanda da Rumble'ın üst koridor tarafı çıktı. Oraya gidip alabilir. Yalnız bir dakika, kayacıllara gidiyor Rumble. O kayacılları alırsa Rumble için bayağı iyi bir şey olmuş oluyor. Burada üst koridordaki Yampiri yengeci galiba alması Canyon için daha iyi olacaktı diye düşünmüyor değilim. Belki de savaşmak istemediler üst koridor tarafında. Öyle bir şey de olmuş olma ihtimali var tabii ki. Orada Kan Rumble'ı yakaladı. Yalnız Gnar da orada. Oo, yalnız Zoe de geliyor. Oo, Canyon direkt sıçrayı atıyor. Oy, Zoe'den de oraya bir bubble tutuyor. Ve orada stun'ı atıyor ve orada Rumble da ölmüş oluyor. Hemen koridoru ittiriyorlar. Zaten Udyr'ın koridor ittirmesi bu cidden şu dönemde ormancı metası bence en saçma ormancı metalarından bir tanesiydi. Udyr ne ölüyordu ne hani adamın orman kampı dönüş hızı inanılmaz hızlı. Ölmüyor. İşte ne bileyim koridoru hızlı ittiriyor. Orman kamplarını hızlı dönüyor falan. Yani her şey vardı karakterde gerçekten. Aynı şeyler Rumble'la Morgana için de bence bir tık geçerli. <clears throat> Şimdi o dönemde aslında biraz oyunlar şeydi böyle. Bir takım öne geçtiği zaman eğer de biraz düzgün oynuyorsa gerçekten oyunda hani oyunu kaybetmek bayağı bir zordu. Çünkü şampiyonlar inanılmaz, hani özellikle orman tarafında inanılmaz hızlı kamp dönen şampiyonlar olduğu için yalnız alt koridora bir baskın var. Orada ooo Alistar'dan iyi bir kom. Oo, Alistar çok iyi oynadı bu arada.
Alistar bayağı iyi oynadı burayı. Harbiden helal olsun. Ya şu an mesela bir tanesi ölmüştü ya da sıçraları falan gitmişti. Xayah ya da Alistar'ın, ama Alistar'ın burada güzel oyunu ikisinin de hem şifasını hem sıçrasını her şeyini korumuş oldu. Bakın mesela her pozisyonda bir kurtuluş yolu var aslında, kendiniz gördünüz. Nautilus Q'suna çok güzel bir Q geldi Alistar'dan ve oradan harika bir şey yapmış oldu. Yalnız orta koridorda Showmaker yani Zoe ile beraber Lee Sin'i gerçekten ittiriyor ve darlamaya başladı. Hani devam ediyor diyelim. Başladı demek yanlış olur. Şimdi Rumble burayı temizliyor ama Udyr sürekli sürekli bir tık öne geçiyor. Neden? 6. seviye olmuş durumda. Yampiri yengeçlerini sürekli alıyor ve nasıl diyeyim? Mesela şu an karşı Blue'ya mı gidiyor Udyr? Sanırım karşı Blue'ya gidiyor. Alt koridorda bir 2'ye 2 var. Orada bakın. Orada mesela Ghost yani bir dakika Xayah ne yapıyorsun lan? Orada Kai'Sa sıçrasını kullanmadı fark ettiyseniz. Burada Xayah çok kötü oynadı. Sıçra atıp Alistar'a gitmedi. Bu neden? Orada çünkü nasıl diyeyim, rakibinin sıçra atacağını zaten biliyor. Sıçra atıp orada kalırsa hoş bir olay olmuyor. Yani kendi sıçrası boşu boşuna gitmiş oluyor. Burada rakibin sıçrasını aldılar gayet güzel bir şekilde ve burada Xayah'ın kötü oyunuyla beraber orada skoru almış oluyor ve damwon bakın şu an Udyr'ın alt koridordaki tüm orman kamplarında durmasına rağmen Blue'nun mavinin çıkacağını bildikleri için direkt olarak maviyi çalmaya gidiyorlar. Bu tarz şeyler çok önemli. Orman kamplarını yani adam resmen orta koridoruyla beraber karşı Rumble'ı nasıl geri düşürürüz diye sürekli beraber hamleler yapıyorlar ve şimdi Zoe ile Udyr üst koridor tarafına maviye geldiği için de Jayce daha da agresif oynuyor. Neden? Normalde ormancınız gelirken agresif oynarsınız. Burada sadece ormancı da gelmiyor. Yanında orta koridor da var. Yani otomatikmen ne oluyor? Çok fazla bir şey olmuş oluyor. Rahatlık olmuş oluyor Jayce'de. Şimdi Rumble alt koridorda kuleyi korumaya gitmişken hemen Canyon bakın kendi ormanını bırakıp kuşları alıp geri döndü maviyi almaya, Gromp'u almaya ve rakibin Gromp'unu aldı ve kurtlara girmiyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu kurtlar çok önemli. Her zaman söylüyorum. Arkadaşlar kurtlar genelde çok derin kalıyor. Neden? Kurtlara girdiğiniz zaman çıkmak çok zor ve sıçrası olmayan bir Udyr'dan bahsedersek çıkması gerçekten zor. O yüzden oradaki kurtları çalmaya gitmiyor mesela. Bu da bir örnek. Şimdi bak Jayce base atmış. Udyr bir Gromp'a başlıyor. Bence Jayce yani üst koridorunuz koridorunda değilken alamete başlamak bir intihar. O yüzden Udyr orada alameti direkt bırakıp gidiyor kırmızısını almaya. Kırmızısını alacak. Ondan sonra Jayce'in baskısını bekleyebilir. Jayce baskıyı kurduktan sonra istediği her şeyi alabilecek konuma gelecektir Udyr. Ve Udyr aynen öyle oldu. Lee Sin'in üste döndüğünü biliyorlar. Direkt alamete başladı. Neden? Jayce üst koridorda da geldi zaten. Çok rahat bir alamet olacaktır. Yalnız iyi bir pusu var orada ama Rumble 5. seviye ve Gnar, mini Gnar burada hani Jayce'i öldürebilecekler mi? Hiçbir fikrim yok açıkçası.
Oo, yalnız orada Xayah yakalanmış. Orada Xayah yine direkt olarak düşüyor. Jayce sıçrasını atmadan oradan çıkmış ve alamet Damwon'a gitmiş oldu ve alt koridorda bayağı büyük bir üstünlüğü var şu an damwon tarafının. Orta koridorda zaten Zoe, hani Lee Sin'i zaten öldürmesi pek mümkün değil. Sadece koridoru ittirip hani sürekli baskı kurmaya çalışıyor. Ormancısına yardım etmeye çalışıyor. Şimdi alameti üst koridora galiba açıyor Udyr. Arka taraftan veya açacak. Açıyor demeyeyim. Belki de açacaktır. Şimdi diyoruz aynen. Oraya açtı. Bakın Jayce şu an Rumble'ın orada olduğunu resmen biliyor diyebiliriz buna. Adam uzak oynuyor fark ettiyseniz. Oy, yalnız çok iyi sıçra. Ve Showmaker da oraya geldi yani Zoe. Hop orada Gnar direkt olarak düşüyor. Bak görüyor musunuz? Tecrübe işte bak. Jayce'in zaten az önce gank attı Rumble oraya. Jayce Rumble'ın orada olduğunu bildiği için bu şekilde bir oyun sergiliyor ve Gromp tekrar çıktı. Az önce daha Udyr bunu almıştı. Şimdi Udyr tekrardan buradaki Gromp'u alacak. Şu an inanılmaz öne geçmiş durumda. Bakın dakika daha 10'a gelmeden 5500 altınlık bir fark var. Arkadaşlar bu inanılmaz büyük bir fark. Yani normal bir şey değil bu. Yani zaten en kısa maç olmasının sebebi de bu aslında. Tarihteki en kısa, hani tarihte demeyeyim, 2021 yılının en kısa maçı diyebiliriz. Şimdi dakika 10'da 5500 altınlık bir para farkı ve bu artarak gidecekmiş. Şimdi genelde biz şunu görüyoruz. Para farkı arkadaşlar belli bir seviyede arttıktan sonra yavaş yavaş o fark artmamaya başlıyor. Eşit kalıyor. Ha, eşit kalması kötü mü? Genelde hayır. Çünkü 5500 altın zaten çok büyük bir para farkı. Ama bunu arttırarak götürmek, yani arttırmak dediğim 5500'den birden 7000 8000'e çıkması değil. 5500. Bir dakika sonra 5700, 2 dakika sonra 6000. Böyle bir artışlar da emin olun size çok şey kazandırıyor. Sürekli sürekli aslında üstüne koyuyorsunuz o farkın. Şimdi Udyr'da en kanser eşyalardan bir tanesi bitti. Turbo Champ Tank eşyası bitti. Şurada görmüş olduğunuz eşya. Onu bir basıyor zaten. Her yerden her yere koşuyor. İnanılmaz kanser. Şimdi bakın burada çok önemli bir detay var. Diyeceksiniz ki ya bu Kai'Sa bu Alistar'a niye vurmuyor? Adam totem kırıyor, o kadar üstün. Şimdi emin olun profesyonel arenada bir destek geride olmasına rağmen buradaki totemi kırıyorsa arkasında bir şey var. Burada da Kai'Sa bunu bildiği için gitmiyor abi. Bak gördünüz mü W nereye attı? Şimdi bunlar çok ufak detaylar gibi gözükebilir ama şu, mesela biz oynarken burada şey düşünebiliriz. Lan hayırdır ben Kai'Sa'yım işte 2-0 oynuyorum, adamları iki kere kestim. Atlarım da zıplarım da. Bak şimdi mesela savaş başlattılar. Neden? Hop yanda kim var? Udyr geldi. Bak Udyr gelirken adamlar savaş başlattı. Neden? Rumble burada çıksa bile problem yok ki. 3 ve 3'ümüz bizim daha güçlü. Udyr'ımız güçlü. Kai'Sa'mız zaten güçlü. O yüzden sıkıntı yok. E şimdi Rumble alt koridorda olduğu için ne oluyor? Orta koridor ve üst koridorda darlanmaya devam ediyor Pentanet tarafı. Damwon darlamaya devam ediyor.
Orada bir bubble tuttu ama orada kaçacaktır. Oradan da plakalar gelmeye devam ediyor. Ve ikinci ejderi de dakika 12'de almış oluyor Udyr. Bu arada dakika 12 Jayce üst koridordan tek başına ikinci kuleyi alıyor. Hatta büyük ihtimal aldı. Eğer bir daha W'si gelirse alacaktır diye düşünüyorum. Ve karşı kırmızıda bir savaş başlayacak gibi duruyor. Oradan Nautilus'a bir şey olmadı. Oo, güzel bir ulti geldi. Zoe oradan bayağı bir hasar verdi. Arkaya Gnar ışından attı ama Gnar'ın orada Mega Gnar'ı olmadığı için çok da bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Ve buradan yine karlı çıkan damwon oluyor. Neden? Gnar'ın ışından aldılar. Jayce şu an tüm üst koridoru kamplarını alıyor. Blue'yu aldı, maviyi aldı yani. Gromp'u alıyor. Haritadan bakarsanız kendiniz. Kai'Sa alt koridorda farmlamaya devam ediyor. Farm kaçırtmaya devam ediyor veya kuleyi almaya devam ediyor. Bir diğer olay da alt koridor tarafında kuşları ve kırmızıyı da Udyr aldı. Ve burada ne oldu? Çok fazla bir orman farkı olmuş oldu ve dakika 12, hadi 13 deyin. Dakika 13'te 7500 altınlık bir farka çıkartmış oluyor damwon farkı. Yani resmen böyle dolar gibi artıyor para farkı. Yerinde durmuyor yani. Ve böyle işin garip tarafı ne biliyor musunuz? Bak en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi bu. Şimdi bu rakip yani damwon mesela şu an rakibini yeniyor değil mi? Eziyor, yok ediyor falan. Ama hiç kimse inanılmaz büyük hareketler yapıp bunu yenmiyor. Bak buradaki bence en büyük püf nokta bu. Şimdi bu adamlar gidip oha ne oynadı be falan demeden bu adamlar bu farkı açıyor. İşte demek ki ney bu oyun? Mesela o Canyon'un yani Udyr'ın sağda solda yaptığı o atıyorum ormanda rakibini geri düşürmek için yaptığı hamlelerle aslında alakalı. Bu kadar altın farkı tamam normal değil. Eyvallah. Rakibi o kadar iyi değil. Buna da eyvallahım var. Ama dediğim gibi bu kadar para farkı anormal ve bir kişi direkt sürekli ölmemesine rağmen yani bir kişiyi 5 kere kesersin bilmem ne yaparsın falan para farkı çok fazla olur ama burada öyle de bir durum yok. Yalnız alt koridorda Udyr'ı yakalamaya çalışıyorlar ama Udyr'ı şu an rakip takımdan öldürebilecek birisi yok arkadaşlar. Ve Udyr zaten rakip ormandan hiçbir şekilde çıkmıyor şu an ve tüm kuleler alındı. Orta koridor kulesi de düştükten sonra 4 tane kule oldu. Üst koridordan 2 kule, orta koridordan 1, alt koridordan 1 kule ve para farkı 10.000 altın. Hayatımda daha fazla altın farkı görmedim ya da hatırlamıyorum. Dakika 14'te 10.000 altın farkı ben hayatımda hiç görmedim. Bir de MSI bu yani. Baktığınız zaman inanılmaz bir fark. Tebrik ediyorum. Benim hatırladığım MSI vardı bir tane. SKT vs Invictus Gaming. Draven oynuyordu. Sona Lux mı ne oynuyordu SKT? Onun analizini yapmıştım zaten. Buna benzer bir fark vardı. Ama bu kadar var mıydı hatırlamıyorum. Dakika 14'te 10.000 altın. Yani bu normal bir şey değil. Ve 5 skor arkadaşlar bak. 5 skorla bunu yapıyorlar ya. 5 skor 300 hani 1500 altın. Hadi asistler olsun.
2000 altın ya. Adam 8000 altını makro ile kazanmış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ha şu var. Adam dakika 14 olmadan tüm plakalarla kuleleri aldı. Eyvallah, ona da tamam ama yani farmlar vesaire onlar da çok önemli. Şimdi ikinci alameti alıyorlar ve Jayce şu an inanılmaz güçlü. Jayce alt koridorda hani mesela bakın bak bak görüyor musunuz? Bak izle. Jayce'i izle bak, adam geri çıkıyor, görüyor musun? Bu kadar önde bu adam. Bu adam geri çıkıyor. Niye? Zaten alameti alıyor ormancısı. Orta koridorda zaten takım arkadaşları ittirecek. Yalnız orada Gnar'ı yakaladı. Orada sıçrasını direkt alıyor ve hatta sıçra atıp Gnar'ı öldürüyor. Şimdi bak 5 saniye geri çıktı. Ne oldu? Orta koridorda takım arkadaşları ittirdi koridoru. Orta koridora gitmek zorunda kalan bir rakip takım oldu. Bu sefer ne oldu? Jayce altta, alt koridorda birebir de Gnar skorunu almış oldu. Ve üstüne ne oluyor? Burada rakip takım burayı korurken Jayce altta kuleye vuruyor. İşte burada da bu kuleyi almış oluyorlar. Çünkü çok büyük fark var. Alt koridorda da büyük ihtimal Jayce kuleyi birazdan düşürecek ki düşürdü. 6 kule almış oldu. Dakika 16'da ve hala ikinci alametleri duruyor ve orman kamplarını almaya devam ediyorlar. Yalnız orada Rumble'a gelen bir tutan bir baloncuk. Orada Nautilus bayağı bir vuruyor ama Kai'Sa orada hemen eritiyor. Oy, Jayce de fena vurdu. Orada büyük ihtimal Lee Sin de ölecektir. Gnar'ı da yakaladılar. Gnar da ölüyor. Skor 9-0'a geliyor ve 14.000 altına gelmiş oluyor. Yalnız Jayce onu büyük ihtimal bayağı bir kovalayacaktır diye düşünmüyor değilim. Sıçra atacak mı? Sıçrası yok. Totem atıp şey yapacak. Aynen. Ve Ace geldi. Dakika 17'de. Da gidiyor Canyon. Ejderi de alıyor. 3. ejderi. Adamlar hiçbir şekilde şeyden ödün vermiyorlar. Tryhard yani ciddi oynamaya devam ediyorlar. İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz. Lee Sin'den bir ışından geliyor yalnız. Kai'Sa'nın orada orman kamplarında çok durduğunu gördüler. Manası da yok Kai'Sa'nın. Orada Kai'Sa kaçacak mı? Kaçtı herhalde. Aynı. Oo, geri dönüyor. O Gromp'u alacaklar mı? Yok. Yok, kaçtı o ya. Kovalayamazlar. Yalnız bu kan da yani şu Jayce Gnar eşleşmesini bayağı bir iyi oynuyor ya. Adam yani gerçekten hakkını vermiş bu maçta. Özel olarak yani haritadaki o şeyleri çok iyi yapıyor abi adamlar. Yani ne zaman geri çıkacağım, ne zaman agresif oynamam lazım vesaire vesaire. Bak alt koridorda örneğini gördük. Ne oldu? Alistar'a vurmadılar. Sonra Udyr geldi, agresif oynadılar. Adamın şifasını aldılar. Ne bileyim alt koridorda Jayce ne yaptı? 2-3 saniye geri çıktı. Sonra hareket ettiler falan filan. Yani acayip önemli şeyler bunlar. Yani baya baya önemli. Orada Alistar'ın ultisini de Zoe almış oluyor. Bu arada Hawk kompozisyonu bir de sağ taraf. Yani Zoe ve Jayce sürekli rakibi darlayacak şampiyonlar. Burada Canyon biraz tanklıyor şöyle bir kuleyi alırız diye ama alamadılar. Oradan sonra Jayce gelecek zaten. Bir iki tane vuracak. Büyük ihtimal alacaktır diye düşünürken Gnar'dan çok iyi bir ulti geldi. Orada Nautilus direkt ölecek ve ilk skorunu Pentanet almış oluyor.
Ne deniyordu futbol? Oy. Futbolda ne deniyordu ya? Şeref skoru mu deniyordu? Aynen, şeref skoru. Şeref golü, şeref golü. Heh. Evet, 14'e 1 bir maç ve şu an alameti daha kullanmadan dakika 19'da inhibitörü açmış durumdalar arkadaşlar. Daha alamet kullanmadılar ve şu an alamet basılıyor. Hayatımda ben ilk defa, bak ciddi söylüyorum, hayatımda ilk defa bu iki kuleyi almak için bak ne oldu? İnhibitör kulesine alamet açtım. Orada ne oldu? Takım savaşı kazandım. Buraya alamet kafa attı ama burada alamet ben hiç açılanı görmedim. Yani direkt dakika 19'da iki kulenin arasında alamet açılan maç ben hiç hatırlamıyorum. Hiç de görmedim zaten. Jayce yalnız bar vuruyor şu an. Ve burada arkadaşlar maç bitiyor diyecekken orada skorlar gelmeye devam ediyor. KDA kasmaya devam ediyorlar. Hop. Orada Rumble'a 2 tane vurdu Jayce ve burada maç bitiyor arkadaşlar. Yani bence keyifli bir maçtı. Çünkü hani hep böyle try hard, try hard, try hard, hani biraz da böyle maçlar hoşunuza gidecektir diye umuyorum. Umarım hoşunuza gider. Bu tarz bildiğiniz işte çok büyük altın farklı maç, bilmem nasıl maç, şöyle maç, böyle maç varsa yorumlara yazarsınız. Dediğim gibi pazar günü dünyanın en uzun maçı gelecek. Onun öncesinde böyle bir en kısa maçı çekmek istedik. Sizleri seviyorum. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.